Dedim ki bu kız kaçmaz. Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz. Mantığım duygularıma der yapma. Bakmaz bu kız dönüp de sana bakmaz. İmkansız be hayrola bu kalp ona doğru atıp durur dedim Sercan dikkat et sakın kaybolma. Kabullenmem lazım da imdat nasıl? Nasıl olur bu kız benim imkansızım. İmkansızım, imkansızım. Çıktı lanet kadın teki vicdansızın. O derdim neydi derdinden başka? Ettirdin beni isyan kızım, çok insafsızsın, insafsızsın. Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka? Yüzünde benleri tane tane, türkü gibi bir kadın ve şahane tane. Kadar güzel olunabilir ah be abi. Burnu fındık ağzı kahve, kül oldum yandım yani. Ay su toprak güneş hava ve yıldızlar adını haykırıp derler. Hırsız var çaldın kalbim kaldım dımdızlak. Bu nasıl olur aşığım sırılsıklam. Sesin kulaklarımda hiç duymamış olmama rağmen düşün ki seni göremedim bir kere daha ben. O yüzden içimde matem halen madden manen bittim. Kabullendim yok hiç çarem. Ne insafsız ne vicdansızsın, İlhamımsın, ilhamımsın. İmkansızlığından isyancıyım. İnsaf ve imdat ve insaf kızım. Benim imkansızım, imkansızım. Çıktı lanet kadın teki vicdansızın. O derdim neydi derdinden başka? Ettirdin beni isyan kızım, çok insafsızsın, insafsızsın. Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka? Gece rüyalarımda gündüz düşümde, hüznüm bir dövme gibi üzgün yüzümde. Mümkün mü gülmek aşka düştüğünde günde? Yüz kere düşünmek seni büyük bir külfet. Ay ay platonik durumum kötü kötü komediden daha komik. Bakar mı senin gibi serseriye lan o hiç? Yakarım şehrimi alsın asker ya da polis. Bu derdi çekmekten daha iyidir lan hapis. Tek dostum kanabis ve alkol. Sarhoş olmamak aşık olmaktan daha zor. Farkında olmalıyım durumumun maalesef. Aşk oyunu nedir bile bile ladesif. Kafamı duvarlara vuruyorum lan eşek diye. Bu bebe nasıl böyle aşık? Fazlasıyla kaptırdım sorunum bu. Rüyada gördüğün kıza hiç aşık olunur mu? İmkansızım, imkansızım. Çıktı lanet kadın teki vicdansızın. O derdim neydi derdinden başka? Ettirdin beni isyan kızım, çok insafsızsın, insafsızsın. Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka?